Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, hayırlı işler olsun. Bugün R yirmi beş motorumuzun yağ pompasını değiştireceğiz. Birazdan videoda tek tek sizlere göstererek göreceğiz. Evet arkadaşlar, debriyaj kapağını söktük. Şu an debriyajı Evet arkadaşlar, şu anda yağ pompamızı söktük. Bakın. Hafiften bak, tam şurada bir takılma var. Şöyle göstereyim. Tam şurada. Takılma yapma. Yani yağ pompasını çizmeye başlamış yavaştan artık. Tabii ki de yağ pompasını değiştirirken her zaman orijinal ürün. Yan sanayi ürün kullanmıyoruz. Bakın.